Arkadaşlar, şimdi mantar adasına geldik. Evet. Burada çukur kazacağız. Elmas kazmamızı aldık. Evet. Kazıyoruz. Lav ve su çukuruna gireceğiz. Hangisi daha güzel oldu diye. Evet arkadaşlar. Tamam. Şimdi lav alalım. Şu mızrak yerine lav diye girelim. Lav. Evet arkadaşlar, aldık. Evet arkadaşlar. Şimdi su çukuru kazıyoruz. Hani şimdi arkadaşlar su kazıyoruz. Evet. Şunu da kazalım arkadaşlar. Lav şeyi yerine su alalım. Su kovası. Evet. Buradaymış su kovası. Evet arkadaşlar. Şimdi hazır mısınız? Bu çukurları birleştireceğim. Hazır, başla. Bu suyun içine girelim arkadaşlar. Şimdi burada gizli bir tünel açacağız. Burada bir ev yapacağım. Şuralar su almasın diye. Evet. Evet. Şimdi fener aldık. Bu bize aydınlatmaya yetecektir. Şu üstü yanlışlıkla kırdım arkadaşlar. Artık kazamıyormuşuz. Evet, şimdi zeminimizi elmastan yapalım.
Evet. Şimdi kapımızı da çok güzel bir yer yapalım. Fenerimiz gitti. Fenerimiz tam da burada kalsın. Evet. Evet. Şurada kırsak. Bunu da kapattık. Şimdi kapı koyalım. Evet. Şuraya, tam da buraya. Evet. Şimdi üzerisini de kıralım. Arkadaşlar yanlışlıkla bu duvarlar kırdık. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Şimdi yatak alalım. Hangi yatak olsun? Ben bu sefer mavi yatak istiyorum. Evet. Mavi yatak aldık. Şimdi ikili yatak yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, yatağımızı yaptık. Kitaplık koyalım. Kitaplığı şuraya yapalım. Taşların arasına. Evet. Buraya tam bir kitaplık odası yapacağız. Evet. Burayı biraz kırdık. Tamam. Evet. Şimdi burayı kitaba çevirelim. Her yer kitap olsun. Evet. Kütüphane. Burada her zaman kitap okuyacağız. Evet. <laughs> Kapımız da yanımızdadır iyi ki. Bu kömür buldum. Evet, madenli. Evet. Toprağın altında bir gizli kütüphane. Evet. Şurası. Aa, evet. Burayı kapatalım arkadaşlar. Evet, kitaplıkla kapattık. Aşağı zemini de kitaplıktan yapalım. Evet. Şimdi kapımızı da yapalım.
Şimdi kapımızı da koyalım. Evet, tam da bir kitaplık. Şurası şöyle kalsın. Kapımızı kırmışız. Şuraları açalım. Şimdi cam kapımızı da koyalım. Evet. Açılıyormuş. Şöyle yapalım. Evet. Başka ne yapalım? Yatağımız burada olmasın. Kendimize özel bir yatak odası yapalım arkadaşlar. Şu tarafa. Evet. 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 Şimdi ay meşe kapımız da varmış. Bunu bu sefer meşe kapısı yapalım. Odamızı. Odama da fener koyalım. Şu tam da burada kalsın. Evet. Biraz genişletelim buraları. Oo arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü. Wow. Burada cam koysak muhteşem. Baksanıza. Şimdi kıralım. Burası çok küçük oldu. Bu kadar yeter. Çok kırdım arkadaşlar. Şimdi evet, buraya kadar olabilir. Buraya da cam koyalım. Şuraya da. Buraya da. Zeminimizi elmastan yapalım. Yo, elmas olmasın bu sefer. Netherite blok alalım. Nether tuğlaları var. Tuğla demir blok alalım. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Zeminimizi yapmaya başladık. Şimdi buraya yatağımızı koyacağız. Evet.
Yanlışlıkla kitaplık koyduk. Yatağımızı buraya koyalım. Şimdi eşyalara bir bakalım. Kendimize en çalışma masası buradaymış. Arkadaşlar. Çalışma masamız burada kalsın. Şöyle. Kendimize kitap okuma yeri de yapalım. Evet. Şunun yerine. Burada da kitap okuruz. Kürsü yani. Kürsüde kitap. Evet. Şimdi tabelayı alalım. Buraya. Mervan'ın Mervan olsun. Evet. Eşyalarımıza bir bakalım. Sandık yapmayı unuttuk. Ender sandığı alalım. Ender sandığımızı aldık. Şimdi Ender sandığımızı buraya koyalım. Bir sürü olsun. Enderler olmaya başladı. Şimdi zırh askısını alalım. Zırh askısı da burada olsun. Şimdi buraya zil de koyalım. Kim geldiğini anlayalım diye. Olmadı burada. Buraya koyalım. Hı. Bu iki yerde de olsun. Şimdi bu neymiş? Büyü masası, gübreleyici, müzik kutusu, eşya çerçevesi. Evet, bunu koyalım. Kazma yerine de elmas kılıç, altın kılıcımızı alalım. Şimdi burada kılıçlarımızı koyalım. Evet arkadaşlar. Bugün Mantar Adası'nda yerin altında ev yaptık. Ve burada kitaplık yaptık. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.